Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Destur ya rical gayb. Bismillahirrahmanirrahim. Ve ma vecedna li eksarihim min ahd ve in vecedna eksarahum la fasikin. Onları çoğunluk, onların çoğunluğunda verdikleri sözde sadakat bulamadık. Onların çoğunluğunu hakka itaatten çıkmış bulduk. Allahümme salli ala seyyidina ve nebiyyina Muhammed. Allahümme salli ala şefil ümmeti. Allah'ım bu ümmetin şefaatçisine salat eyle. Peygamber-i Zişan aleyhissalatu vesselam İkamet salatı imavuddin, namaz dinin direğidir buyuruyor. Bir insan için güzel, bir insan içini güzel yaparsa Allah onun dışını güzel kılar. Bir insan ahiretini güzel yaparsa Allah onun dünya işlerini güzel yapar. Bir insan Allah ile arasını düzeltirse Allah onun insanlarla arasını düzeltir. Yezid ile su içmektense Hüseyin'le şehadete ermek güzeldir. Sen gittin ya kurbanım, hüzün yağdı Aynkaf'ın sokaklarına. Sensizlik sardı her yanımızı. Bir tarafımız hep yarım kaldı. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Şefaat ya Resulallah. Ya mukallibel kulub sebbit kalbi ala dinike ve taatike biyetike İslam diyor Peygamber Efendimiz. Allah'ım kalbimi İslam'dan başka yana çevirme. Münafığın alameti üçtür. Konuşunca yalan söyler, söz verince sözünden cayar, kendisine bir şey emanet edildiğinde hıyanet eder. Yoksa o yarattıklarından kız olanları kendisine ayırdı da erkekleri size mi bıraktı? Zuhruf on altı. Allahümme salli ala seyyidina ve nebiyyina Muhammed. Namaz dinin direğidir. Namazını ikame eden mümin Allahu Teala'ya layıkıyla kulluk etmiş olur. Bir de onlar eğer Rahman dileseydi asla biz onlara tapmazdık dediler. Ne ki onlar buna dair bir bilgiye sahip değiller. Onlar sadece sürü güdüsüyle hareket ediyorlar. Zuhruf yirmi. Günahtan kaçmak sevaptan önce gelir. Bir haramdan kaçmak milyonlarca nafile namaz kılmaktan evladır. Haram işleyerek farz, mekruh işleyerek sünnet yapılmaz. Günahtan kaçmak ibadet yapmaktan önce gelir. Dinimizde günahtan kaçınmak sevap kazanmaktan önce gelir. Çünkü nafile yapmak farz değildir. Günahlardan kaçınmaksa farzdır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Az bir haramdan kaçmak seksen bin nafile hac sevabından eftaldir. Çok az bir günahtan kaçınmak bütün cin ve insanların nafile ibadetlerinin toplamından daha iyidir. Deylemi hadisi.
Ama hayır, onlar atalarımızı geleneksel bir inanç üzerinde bulduk. Kesinlikle biz de onların izinden giderek doğru yolu bulabiliriz diyorlar. Zuhruf yirmi iki. O peygamberler de ne yani? Ben size atalarınızı üzerinde bulduğunuz yoldan daha doğrusunu göstersem de mi dediler. Cevapları şu oldu. Sizinle gönderildiğini iddia ettiğiniz şeylerin gerçekliğini kabul etmiyoruz. Zuhruf yirmi dört. İşte böyle biz senden önce hangi beldeye bir uyarıcı göndermiştikse oranın refah içinde şımarmış seçkinleri hep şunu söylediler. Biz atalarımızı geleneksel bir inanç üzerinde bulduk. Şu halde bize düşen onların izini takip etmektir. Hani İbrahim babasına ve kavmine demişti ki, bakın sizin taptıklarınıza tapmak benden fersah fersah uzak olsun. Yalnız beni yaratan hariç zaten bana kılavuzluk edecek olan da O'dur. Zuhruf yirmi altı yirmi yedi. Hayat rastlantılardan ibaret değil. Bugün Kanal İstanbul, yarın Musul, Kerkük ve on iki ada, daha Kıbrıs'ın tamamı ve olmazsa olmaz Kudüs. Ne söylediysek odur. La ilahe illallah Muhammed Resulullah, eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve Resulü diyerek çene kapamak nasip eyle ya Rabbi. Amin. Ölüme en çok inanan kişi, ölüme en çok hazırlık yapan kişidir. Ben ölüme hazırlık için on yıldır tek bir ayete tutunmuşum ve bir an olsun o ayeti bırakmadım. Her zaman hakkını vermek için okuyor, araştırıyor, kurcalıyor ve sınırlarımı zorluyorum. Peki siz ölüme hazırlık